Çirkin miyim diye sorarak benim aklıma sokuyorsun. Lan acaba bu çirkin mi diye düşünüyorum ben.
Bayağı düşünüyorsun yani sen bunu.
Sorarsan düşünür ama.
Ya sana ne sana ne? Allah Allah ya ben ne yapmışım ya sana?
Ya yavrum senin sorunun bu. Bak geçen gün bana dedin ki, Fikri benim burnum yamuk mu dedin.
Evet.
Baktım yamuk. Ağzım kemçük mü dedin. Baktım kemçük. Sorma ya. Görmedim, evlendik biz, ben görmedim. Takıl kafana göre ya.
Çarık çürük ama aldım ben bunu bir kere diyorsun yani.
Aa, bir dakika bir dakika çarık çürük demedi. Aldım gitti dedi.
Ya sana ne sana ne? Ya sen bunun gibi mi düşünüyorsun?
Hayır yavrum bak. Geçen gün saçını boyattın. Evet. Geldin dedin ki, Fikri saçım çok kötü olmamış değil mi dedin. Yo dedim. Ha az kötü olmuş yani dedim. Lan böyle soru mu olur?
Algı yönetimi.